Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, e, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, bu maç çok önemli. Tüm dünyanın gözü bu karşılaşmada. Muhteşem bir atmosfer var statta ve şimdi maç başlıyor. İşte hakem karşılaşmanın ilk düdüğünü çalıyor. Olağanüstü görüntüler var statta. İyi bir maç olmasını temenni ederek iki takıma da başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Çok güzel açtı pasını ancak offside. Ataktan sonuç alamadılar. Pozisyonunu bozdular. Topu kaybetmeye hiç niyeti yok. Şimdi etrafına bakıyor. Çok güzel kaptı topu. Sağ köşeye doğru. İlk gol için güzel şans. Savunmayı aşamıyorlar. Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç. Uzaktan deniyor şansını.
Aslında güzel uzattı pası ama çizginin gerisinde kaldı.
Gerçekten güzel uzattı.
Karar doğru. Offside.
Harika kontrol etti. Boşta adam arıyor. Defans zamanında yerleşti ve tehlikeyi savuşturdular. İlk yarının sonuna on beş dakika kaldı. Topu çizgiye doğru sürüyor. İçeri bakıyor, orta şansı. Out. Hoyt. Kale önünde çabuk çoğalıyorlar. Oradan vurur mu? Sevdiği yerler. Çok güzel vurdu ama top kaleye gitmemek için inat ediyor. Güzel bir pozisyon izledik. Keşke gol olsaydı. Çalışılmış bir organize atakla geldiler ama sonuç yok. Sen neler söyleyeceksin Numan?
Evet Hasan, dediğin gibi güzel bir organizasyondu. Dün sahada antrenman yaparlarken bu tür ataklara ağırlık verdiler. Plan iyi işledi ama bomba patlamadı.
Sağdan gidiyor. Güzel orta gol getiri. Tehlikeli top. Kaleci çıktı ve aldı. Hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor. İkinci yarı başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Top kontrolü mükemmel. Güzel buluştu topla. Pozisyonunu koruyor. Sağda defans zor anlar yaşıyor. Sağlam orta içeriye. Boşta adam arıyor. Kontra atak için iyi bir şans. Ortaya açtı pası. Çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi ancak hakemin bayrağı havada, offside.
Savunma iyi iş çıkardı.
Ve Hile taşıyor topu. Defans geç yerleşiyor. Hayır, kaleyi tutturamadı.
Oralardan iyi vururdu. Bileğine hakim bir oyuncu ama bu kez isabet ettiremedi.
Ataktan elleri boş dönüyorlar. Ortaya açtı pası. Son on beş dakika. Ve Hilep. Topu çizgiye doğru sürüyor. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Pozisyonunu kaybediyor. Şimdi Loren aldı.
İçerisi kalabalık.
Şimdi şut pozisyonu arıyor. İşte budur. Gol oldu. Kaleci ne yapsın? O kadar güzel vurdu ki kaleci bile bu şutu kurtarmaya kıyamadı sevgili seyirciler. Ve sonunda maçta golü gördük. Evet, saatlerimiz son beş dakikayı gösteriyor ve fark hala bir gol. Taşıyor topu. Çok kötü pastı ve kaptılar. iki dakikalık duraklama oynanacak.
Oo, güzel uzattı topu.
Gol pozisyonu. Vuruş çok sert ama bulmuyor kaleyi.
Bence kaleciyle karşı karşıya kalınca biraz panikledi. Yoksa bu golü kaçıracak bir futbolcu değil.
Ve son düdükle maç bitiyor. Evet Numan, sana da çok teşekkür